Oyun gitti.
Sus kanka. Hepiniz arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün ekiple beraber C S G O oynuyoruz yıllardan sonra. Hoş geldiniz. İyi misiniz lan? Adamı niye atıyorsunuz? Bak bir daha konuşmaz gelmez ha.
Şaka yaptım diyorsun.
Hadi. Yürü ilerle. İlerle biraz.
Tamam sen önüne bak, arkaya bakayım.
So çıksana yavaştan. Yavaştan sola doğru çık. Çıksana.
Virtuoso. Virtüöz mü acaba? Oradan mı geliyor ismi?
Beni niye taradın?
Kör olma.
Lan ne flash?
Kör olma.
Flashlara bak.
Çık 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 çık.
Allah'ım flashlara bak. Akıllı. Bu adam bu oyunu oynuyor mu chat? Ya Coşkun sen gerçekten neyin kafasını yaşıyorsun? Sen neyin kafasını yaşıyorsun kanka?
Ya be bana bulduk oğlum.
Ya ne bana nasıl? Gir şort.
Aa kalabalık.
Ben bunlardan değilim abi. Nerede koş?
Lan.
Sol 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 sol.
Oğlum bu nasıl lan?
Enes ailesinden çalamayan kimseden çalamadı abi.
O kimin sözüydü kanka?
Benim mikrofon ne zamandır kapalı?
Yaklaşık on saniyedir.
Bir saniye falan ama. Oğlum
Niye kapandı peki?
Ben, ben kapattım.
omuzlarım iyiymiş kanka.
Yo.
Tolga kap şey yapmış olabilir Coşkun.
Beyler bak son kez söylüyorum, katliam anında bana gider yapmayın yeter ya. Abi delireceğim ya.
Oğlum ha nerede bu hani ya?
Kodum free. Şunu ara.
Gelsene oğlum.
Abi İngilizce kelime bu kadar use etme Ömer ya. I'm fucking disgusting.
Use'lamıyorum da Domuzcan'la mı arasak beş kişi girsek?
<laughs> Ara ara.
Şimdi Healer bir olduğu için giremeyeceğiz. beş kişi.
Salak.
Ya Enes açıyor mu? Ben giriyorum.
Tamam gel o zaman.
Ben geldim.
E geldim.
Geldim. Ne yapacağım?
Ha gelmiş kanka, ne olsun.
Tam aç.
Oğlum Ömer'den o içmiş lan benim.
Allah.
Selamünaleyküm.
<laughs> Güzel.
Allah abi.
Oğlum yok mu bir kişi daha?
Arıyoruz amma kardeş. Umut Can.
İyi. Umut Can.
Alo.
Alo.
Şey var ya kanka. Aa geliyor lan geri zekalı. Virtuoso değil mi?
O kim ki?
Umutcan işte. Yok o, o, o Coşkun pardon.
Değil lan.
Bu Virtuoso değil ismi mi?
Coşkun o kim lan, sen misin?
Virtuoso Coşkun mu?
Ha, oğlum manyak.
Tabii oğlum.
Oo, testere değil artık.
Oğlum testere.
Yeni bir at, yeni bir yüz.
Fotoğraf fotoğraf.
Yeni. <laughs>
<laughs>
Kimin be?
Testere no. Baba sana ne olmuş baba?
Değil mi?
Lan.
Bak bir buçuk saat Poppy Playtime oynuyorum. Götü korka korka.
Açmıyor.
on altıya dokuz yapsam.
Oğlum Coşkun Nova bir beş kanka.
Oğlum şey yok mu? Okan yok mu? Okan'ı çağırın.
Are you real?
Oğlum Erenay gececi. Play.
Friendly fire. <laughs> Kim kaldı? O kadar. Kanka altı bin beş yüz T L kazanmışım.
Oğlum bir atölye haritası açın lan.
Oha altı bin beş yüz T L kazanmışım lan Instagram'a diğer. Gerçek mi?
Okan geliyormuş.
Yes.
Oğlum bir şey diyeceğim lan, Arda Güler Real'e mi gitti am?
Salak mısın? Coşkun gelsene. Virtuoso.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Ekranın üstler siyah bu sefer de.
İyilik.
Ya bu ne?
İyilik tavuğu.
Ben ya.
Ya Coşkun.
Das da koyayım kanka ya, hangisi gelirse.
Koyma, hayır.
Bana emir ver, erkeğe emir ver. Çok sever emir. Kanka çocuklara bir bağırıyorum bugün, diyorum aldılar mı yüzün.
Salak mısın, öyle denir mi?
Kanka öyle deme denir mi dediler zaten.
Enes beni de aldırsana lan.
Kanka yüzme kademen var mı, üçüncü kademe? Yüzme belge.
Senin var mıydı?
Oğlum ben
Var.
Nereden var amına koyayım?
Oğlum okul okuyorum geri zekalı.
Enes bir şey diyeceğim. Üç değil o güzel kardeşim. Üç değil. Üçüncüsü ne biliyor musun? En derine dalabilme yetkisi.
Can ya bir şey olmaz. Alırım ben.
Geri zekalı.
Yetkisi mi?
Sence ben sence ben kaç metre dalabiliyorum?
Sen dalamıyorsun ki oğlum.
Okan kardeşim.
Ya oğlum Allah aşkına erkek olan varsa benimle kafes yüzmesine
Okan kardeşim bazı özel yerlerde yetki gerekli, tamam mı?
Nasıl?
gelsin ama.
Amasya, Amasya'da mı dayı?
Sen
Allah Allah.
Ama Amasya'da var ya, dereye dalmış Coşkun hemen yüzme hocası oldu.
yüzmesini bilmiyorsun bir kere amına.
Güveniyorsan gel, ben buradayım.
Tamam. Ne oluyor? <laughs> Google'a yazalım.
Vardı bir belgeydi de.
Kanka dışarıda almak istesen on milyar cebinden çıkması lazım. Bir de iyi yüzmen lazım. Yani iki yüz metre yüzmen lazım. dört stil.
Ya bir sus ama.
Sen beni su altında yüzerek geç.
Ha.
Allah'ını seversen bak azıcık delik.
Coşkun dikkat et, burnunu kırma.
Dur.
Of.
Dur dur. Oy bir dakika. Bak azıcık
Erkeksen yarın ya da öbür gün istediğin zaman gel. Her zaman sana yerim
diyeceğim.
Boğmacasına.
Ben diyecektim.
Tamam lan gel. Gel.
Coşkun bir şey diyeceğim, dikkat et kulağın patlamasın. Of.
Bana açtırma şimdi.
Ya kanka şey Coşkun, biz hani herkesi yüzdürüyoruz da kanka sırtında platin olanları yüzdüremiyoruz ya.
Ha, niye ağırlık mı yapıyor?
Umutcan beni arıyor, ne diyeyim? Açmayayım mı?
Açma.
Daha hafif oluyor oğlum platin olduğu zaman.
Lan aç de oğlum, beşinci bulduk tamam.
Coşkun bir şey diyeceğim, batıyor mu denizde? <laughs>
Kanka şey yapıyor mu? Ee, neydi, sararma solma.
Gel Tolga girelim denize, batıyor mu batmıyor mu?
Pas, paslanma yapıyor mu? Gittin ama araba için değil.
Kanka hayır, kirlenmez paslanmaz.
Oo! Başka bir şey değil mi? Sıkılıyormuş bir gün kanka. Şeye koyuyor, Trendyol'a koyuyor amına koyayım. Trendyol değil ya. Letgo'ya koyuyor. İşte temiz kullanılmıştır.
Araba gibi gezerim sonra.
Salak mısın oğlum? Adamın sağlık durumu da sen niye dalga geçiyorsun?
Tolga kanka gibi gezerim.
Ya ne sağlık durumu kanka. Gitmiş zıplarken belini kırmış bana. Şimdi ağzımı açtırtmayın benim ya.
Adam bizi tanımadı. Öyle bir ameliyattan çıktı yani.
Oğlum ben sizi, ben sizi tanıdım. Şaka yapıyorum hemen kaçtınız mı oğlum?
Geri zekalı.
Harbi tanıdım.
Ya yere bak.
Salak Ömer de gülüyor orada amına.
Oğlum hatırlıyorum bak, Ömer senin solundaydı. Sen kapının kenarındaydın Tolga.
Evet.
Tamam hatırlıyorum ben.
Oğlum Coşkun'un burnunun kırıldı. Biz yoktuk.
Hatırlamıyorsun demiyoruz kanka da isimlerini hatırlamıyorsun.
Yok.
Tolga'ya şey Mahmut dedim.
Ya hatırlıyorum hepsini ben oğlum.
Ya nerede abi?
Ümit, Ümit Coşkun vardı.
Oğlum ben hatırlıyorum.
Tolga'ya Mahmut.
Ümitcan, Ümitcan Ungur mu?
Mahmut mu?
Ümitcan şey Ümitcan
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ın varsa ya.
Avat lan. <laughs> Baba arama böyle böyle şey için ya. Kanka.
Aa, net graf açmadık biz. Ben de diyorum bir
Oğlum Okan yirmi beş milyara bilgisayar aldın, bir tane internet alamadın ha. Sen de var ya ne biçim adamsın.
İnternet alamadın. Ne yapayım? Altyapı kendim çekeyim.
Çek oğlum. Dağda yaşamasaydın o zaman ama.
Ne bugün herkes bulleme günü mü?
Abi vallahi bizde böyle.
Ne diyorsun Blimi falan, ne diyorsun amına?
Bu ne abi? Azıcık biraz
Sus.
Ya don't believe me
Yani.
biraz Türkçemizi koruyun.
guys. Oyun gitti.
Sus kanka. Hepiniz hoş geldiniz, ben Enes. Bugün ekiple beraber C S G O oynuyoruz yıllardan sonra. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
<laughs>
Arkadaşlar bugün <laughs> Inferno map'indeyiz.
Ya Enes ya. Ya.
Ya kanka ne ya ya. Arkadaşlar Inferno'dayız.
Yanlar zaten siyah.
Ne? Ne dedi?
Lan.
Diana.
Ya yok yok harbi böyle bir şey yok ya.
Kaç tane var? Kaç tane info ver, info ver.
Sağ sol yapa yapa oradan bana vuruyor ya.
Bak geliyor mi de? Geliyor mi de kanka?
İki tane, iki tanesi de öldü.
Oğlum bu nasıl bir şey olabiliyor kanka?
Ölen öldü zaten.
Ana. Böyle bir şey yok.
Lan ne anladım.
Oğlum benim oyun niye kasıyor gibi ya?
Ömer Eps'ten girseydin ya lan.
Sensin ya.
Oyun
Ana.
Ömer nereden öldün lan?
Eps'e gir dedim ben sana güzel kardeşim.
Hepsinin için.
Oy Juvesta. Tolga bir şeyler yapma oğlum hadi. Eski günler.
saklanmayın bu oğlum.
Eski günler. Apps var kanka.
Oha, ikisi de hepsi herhalde.
yüzde yüz apps var.
Hep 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 hep.
Hayır, birisi apps, birisi Gravi.
Ah, ah saklanıyor orada bak.
Kanka kör müsünüz? Kanka olsun enti.
Bu takımda olmaz.
Okan.
Dur dur hakkını vereceğim ben.
Hı.
Kaç kilim var Coşkun? Kaç kilim var Coşkun?
Ha.
Kaç kilim var? Tamam. Bu kadar. Burada mil milyonlara hitap ediyor tamam.
Coşkun senin ne?
Ben milyona vi- iz videomuzu izliyor.
Ya!
Mal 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 bombayı
Tolga geliyor.
Geldi geldi geldi.
ölüyor bir de.
Öldüm kanka büyük ihtimalle ben.
Kanka ben de öldüm.
Kanka ben hiç vuramamışım. otuz üç.
Geldi koştular.
Hocam ya.
Ya kardeşim ya.
Oy.
Ha.
Montaj mı? bir v dört Mirage mi? Cobblestone mu? Ne? Kamera şakası mı? Ah be Tolga, ne yaptın kanka, sen paslanmıştın ya.
Aman Gir oradan tara hepsini ya.
Ya pingi kessen oğlum benim.
Kanka Allah aşkına. Senin madem pingin var, ikinci roundda kaybettik, sen niye P doksan alıyorsun kardeşim? Neden alıyorsun?
Ya yok ya. Harbi.
Bana A W P atın.
Kanka bence kendine şunu sorgulaman lazım. Ben
Şarj makinem de aşağıda kaldı.
Ömer.
ben niye rakım iki bin beş yüzde oturuyorum?
O midi vur. Gel buraya Ömer, buraya gel. B'ye gitme. Gel buraya.
Bunu sorman lazım kanka. Çekin abi.
Ya sen kimsin ya? Virtuoso kim ya?
Oğlum pinginden beni blokladın Okan ya.
beş tane mid var. beş tane mid var. Oğlum üç tane mid'e şey atlar. He atlar.
Kaç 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 kaç.
Ha?
Hanım bir tane B var.
Teki low da.
Ya oğlum biri yerden vuruyor, biri çıkıyor.
Bomba orada.
Oğlum.
Sen dön Okan. Aa var bir tane bana.
Şöyle oldum.
Kerim ana.
Oğlum bomba atma zannettim.
Side'a girmiş olabilir.
Okan neyim yerde ya Allah.
Duyamıyorum. A'da kimse yok şu anda.
Yok ya ben bu çocuğu...
İyi ya.
Bana mı döndüler?
Tolga sen, sen B kal Tolga. Sen B kal.
Hayır, bir kişi daha varmış.
Arkan
elli sekiz vurmuş bu arada.
Oh.
Teki side iç.
Ben bunu vurup bombayı çözmem lazım.
Aa gördün gördün bana orada.
sağda oğlum sağda.
Manyak sakin. Easy.
Enes'in bir videoyu açtım. Ne soruyor biliyor musunuz? Sizce M dört A dörde geçmeli miyim arkadaşlar?
Ne diyor?
Drop atsana. <laughs> Drop atsana.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim de. Belki yorum... Ya bir dakika, bunu yapmayın. Ben bir gün öyle bir büyük bir YouTuber olacağım ki bunu yazın.
Tabii tabii tabii.
Okan entry alıp kaçmaya çalışacağım, inşallah ölmem.
İnşallah. O, o yüzden senin flash'ını attım zınk.
Buraya niye smoke attın?
Bakma. Çok güzel.
Mid'deler. Birisi daha low H P.
Var da.
Mid'de birisine elli vurdum. Haberiniz olsun. Dılar ya.
A W P mi?
Evet.
<coughs> Niye pikliyorsun kardeşim Allah aşkına yani. Virtuosu arkana bakman lazım. Aferin oğlum. Arkacı seni. Nasıl da seviniyor.
A P son.
Coşkun bana da. Kanka. Oğlum. <laughs> Coşkun'u şaşırmaya bak.
Oğlum ben ileride falan sanıyorum ya.
Kanka manyak mısın oğlum? Arkadaşlar şu an videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
A W P oynayacak. A W P oynayacak.
Pardon küfür ettiğim için özür dilerim. Bana bir silah atar mısınız? Terto.
Dur şimdi midden enter alayım.
Terto Terto bir silah at.
Coşkun bananadan enter al.
Tamam. Ben gidiyorum tam B'ye gidiyorum.
Attım. Coşkun ölme.
Vuramadım.
Coşkun yapma abi.
Kaçtı bir tane.
Ne? Second geliyor.
Dönüyorum. Ben dönüyorum kanka, second'mış.
Burayı.
Girdiler mi Tolga? Mid var.
Girmedi kimse şu anda.
Atladı.
Atladı.
Oğlum geldi low H P. Low H P yirmi beş vurdum. Bayağı olmuş.
Ya bunun beş mermisi var değil mi ya?
İkiniz de sevdik.
Zaman yok oğlum, ne yapıyorsun Coşkun kanka ya. Böyle oyun. Sevlersin oğlum.
Biliyordum burada olduğunu.
Abi, oyun bilgisi adamın high level. Hayır oğlum manyak. <laughs> Oğlum siz iyi misiniz lan? Adamı niye atıyorsunuz? Bak bir daha konuşmaz gelmez ha.
Şaka yaptım diyorsun.
<laughs>
Hadi. Peki.
Deagle'la enter alınır mı?
Niye alınmasın?
Alınmazmış. Yakın.
Tek at.
Sen alamazsın kardeşim.
Buraya Enes sen mi smokluyorsun?
Bir de ben...
Adamlar buradan rahat girsin diye buraya smoke atıyorsun.
Sen salak mısın? Adamlar bizi öldürmesin diye smoke diyorum.
Yakın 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 yakın.
Bilgi almasınlar diye smoke diyorum. Sen ne bileceksin?
Kim duruyor orada şimdi? Kimse durmuyor.
Ulan ağzına yedim flash'ı.
Adam flash attı giriyor.
Sus.
Yok.
Flash atabilirim. Virtuoso. Attım bir tane flash. Kör olma.
Smoke içi.
Ölmüyor onu anlamadım.
Burada Enes, Enes yakın.
Coşkun kafanı...
Kanka dibinde ya adam. Ben niye hep bu adama yirmi yedi vuruyorum ya?
Ya Coşkun'un oynayışa bak.
Şu, şu adam.
Aa!
Oy Tolga iyi oldu. Kanka solda kör.
Lan gör oğlum, bu mouse dönmüyor ya.
Oğlum. <laughs> Ananı Tolga'ya bak.
Gördüm de dönmüyor.
Paramız yok beyler.
Ha. Sıkıntım var Coşkun.
Bakın.
Senin nasıl otuz sekiz pingin var oğlum?
Ya.
Ne lan?
Adamı öldürdüm kaçtım. Yakında adam var.
Geçti orası vuruş oğlum.
Yakında adam var.
Sola bakıyorum oğlum, niye çıktın oradan?
Vurdum bir tane, vurdum vurdum yetmiş bir.
Gel üstüne çık, çık üstüme, çık üstüme, çık üstüme.
Türk mü?
Çıkma, çıkma, dur böyle. Yürü ilerle, ilerle biraz.
A W P low.
Ya tamam sen önüne bak, ben arkaya bakayım.
Tamam, so çıksana yavaştan. Yavaştan sola doğru çık.
<laughs> Ne yapıyorsun ki?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Lan çıksana.
Verdin sesi.
Çık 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 çık. Exit bekle, dayı, bekle.
Zekalı. Tolga al bakalım.
Aa sonra atmış lan. Ben Deagle çektim lan. Al.
Global adamsın ama.
Adam second'dan pikliyor bak her el. Hepsi çıkmayın.
Bu musun lan sen?
Banana giriyor herhalde.
Abicim. Hepsi girdi.
Koş bana çünkü.
Hepsi girdi ki. Öleceğim.
Hepsi bak. Buraya flash atıyorlar.
Dön baba dön.
Ömer sen arkaya bakamıyorsun değil mi?
Oo yakın.
A W P'leri var.
Hepsi orada diyen Coşkun diyor ya.
Ha?
A W P öldü.
Ömer flash'ım var.
Çok iyi.
Ne ya?
Flash attım. Ya.
Bana bir tane. Enes et, site boşsa çözebilirsin.
Em,
Köşe.
al.
Kanka mermim yok.
Bana nasıl olmuyor?
Lan ne son öldü
Öldü öldü.
Yok yok yok.
sonuncu adam.
Abi paran da var, kit almamışsın.
Kanka.
Sana yazar Enes.
Bırakmasan çözüyormuşsun lan.
Global adamsın ama.
Adam second'dan pikliyor bak her el. Pisten girek.
Ya Enes ne diyor?
Kanka almıştın ya bir tane SteelSeries. Yine SteelSeries almışsın.
Tamam.
Bomba bomba Eps'e gel. Bir direkt patla direkt.
Fazla sen.
Ne?
Bana gel.
Ha.
Kanka kafanı yüzünden hepimiz öldük.
Oğlum ne oldu lan, göt olmuşsunuz.
Arkanda kanka arkanda.
Tamam.
Tamam. Sinek misin böcek? Aa üzerime öldü bak. Bak onu. Onu sikeyim.
Bu çocuğu aklım çıktı.
Benim de kanka.
Bak.
Dön baba dön.
Beyler ya, ya biraz daha seri ya. Abi al bak. Çek abi Mekten'i. Yürü bananaya. At flash'ım.
Ne mekten abi, A K'ye çektim.
Ya ne A K'si bu oğlum.
Ya ne yapıyorsun?
Bomba bende, gelin.
Pink var pink. Ne oluyor lan buraya, ne oldu?
Bak burada bir sürü adam var bak. Yanıyorum kanka.
Oğlum.
Yanıyorum yan. Ben içeri girdim beyler. Ama bir canım var. Beyler ekrana bakın.
Sen neredesin Enes?
otuz bir yazıyor. <laughs> Kanka şey diyeyim.
Geldim. Adam var önünde.
Adam.
Bombayı alsanıza.
Kanka ben nasıl... O burada hemen dibimizde.
Mid'de A K vardı.
Yukarıda hatta. O çiçekliğin orada herhalde.
Aa boş. Bombayı alıp gelin.
Aferin Krot.
Burada değil miydi?
Helal oğlum Krot.
Ya orada öyle öyle kaç saat oldu ya.
Bloklama da salayım.
Beyler ses yapmayın bak, böyle oyun oynanmaz. Beyler patlayalım. Hadi. Bak flash atayım patlayalım.
Short short hadi.
Aşağı patlayalım tamam mı? Flash atıyorum bekle.
Hadi beyler smoke bitecek.
Bekle flash atıyorum.
Smoke'tan
Bekle.
Smoke'a bak.
Gerizekalı sen atla diye attım o smoke'u.
bir şey yoktu.
Ya sana smoke demiyorum oğlum.
Aa adam.
Neredeyim ben? Kur bombayı. Bombacı başı.
Aha long long.
Library var. Canı az.
Kanka bu olmaz ya.
Ama abi olmaz.
Çıkıyor vuruyor beni. Ben çıkarken nasıl bana vurabilir oğlum?
Kanka ne bekliyorsun? Bu bir F P S oyunu bir şey yok ya. Çıkıyor vuruyor.
Çıkarken biri vuramaz ya.
Kanka nasıl vuramaz?
Ben çıksam sağa sola gider.
Sen sen busun kanka.
Ha o benim ha tamam.
O da demiş ki o da benim.
Alalım silah.
Bak bunlar bomba atıp geri kaçıyorlar.
Adamlar bana rushlayabilir, haberiniz olsun ha.
Hayır rushlamıyorlar. Ya ben mid oynuyorum. Al şu bombayı da.
Ekolar çünkü şu an. Bana rush gelebilir.
Mid hepsi mid geliyor. Mid geliyorlar.
Mid geliyorlar. Alo.
Ananın.
Kaç geri kaç.
Kaçma vur hepsini.
Lan kaç.
Virtuoso. Virtüöz mü acaba? Oradan mı geliyor ismi?
Ne kaçması dayı?
Lan beni niye taradın?
Kör olma.
Lan ne flash Flashlara bak.
Kör olma.
Çık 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 çık.
Allah'ım flashlara bak.
Oğlum.
Bunlar ne yap? Allah aşkına buranı kaybedin de ben sizi bir öldüreyim.
Coşkun o bomba neydi?
Herkes Hepsi
Nereye kurdun? Buraya kurdum.
Coşkun. Kanka ne yapıyorsun?
Vursana adam oğlum niye?
Oy akıllı. Bu adam bu oyunu oynuyor mu chat? Aferin ya Coşkun. Sen gerçekten neyin kafasını yaşıyorsun? Sen neyin kafasını yaşıyorsun kanka ya?
Her şeyi unut.
Vuracağım öldüreceğim şimdi iki lira.
Olmuş.
Ya Enes oynasana, ben mi oynayayım oraya?
Kanka e, adamlar bomba attığı için biraz tedbirli oynayayım dedim. Short oynayayım mı short?
B'ye gelin ya. B bana vurduk oğlum.
Ya ne bana nasıl? Gir
Aa kalabalık şu an B tek.
Ben bunlardan değilim abi.
Bir şey diyeceğim.
Coşkun körsün. Allah belanı versin sen körsün.
Yok o ben olamam.
Yok yok sen körsün abi, sen körsün.
olamam.
Ben Coşkun'un long olduğunu zannediyorum.
Sen karşıya adam long'tan sıkmadı biliyorsun değil mi?
Short... Yok Adam short'taydı aynen. Seni öldürdü ve info da vermedi.
Hayır. İşte. Ben long'a bakıyordum.
Ben longa bakıyordum.
Adam short'a gidiyor, long'a bakıyor.
Ha, hızlı girmemiz lazım adamlara.
Kayıt var bir tane.
Adam
Şelale.
Dayı söylesene.
<laughs> Şelale ne yapıyor?
Ana sattı adam bombayı.
Ömer side C T. Side might yok.
Al A K'yi.
A K'yi al kanka.
Çık lan. Lan ananı.
Vietnam flashback olduk. Oy.
Al.
Tamam bir tane şey var, coffin var. Kanka
Çık lan şuraya. Hani. Nerede kofin?
Lan.
Merhabalar.
Oğlum bana kör.
Hiç bakmıyor.
Ömer kör müsün?
Sol sol
sol sol.
Oğlum bu nasıl lan?
Bir şey diyeceğim, bu niye?
Hiç arkana bakmadın ha.
Ya
Bananaya mı?
Sen banana ay görüyor görüyor. Ben görüyorum bananayı. Ömer görmüyor bananayı. Bunun mouse'luk bir olayı yok. Gözü kör. Ne içtiyse artık.
Enes öleceksin ha.
Ben ölmem, tecrübe kazanırım.
Gel bak yine adam B vurdu.
Bir canım var kanka. Atayım mı? Atıyorum, attım.
Şey yapın ama.
Flash attım, çık. Aşağıda bak. Bak bir daha flash atıyorum. Aşağıyı vur. Vurdun mu aşağıyı?
Neydi?
Balkonda. Geri dönmemiz lazım.
Balkon bir de balkonun altı.
Burada.
B tarafından
Burada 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 bir canı var.
Boş be.
Dön dön
B boş, B boş, B boş.
Değil boş.
Ya. Çok geç duydum.
B boş, şimdi boş, şimdi boş, boş.
<laughs> Boş değilmiş.
Oğlum beni bir kişi vurdu çünkü orada altı üstü yoktu yani.
Bir de sprey at. Aa bana ne kanka. Çık oğlum burada bekleme bana.
Oğlum oyunu bir yapamayacak ya, yok.
Yok kanka adamın kiti var çözecek. Allah.
Tamam dayı.
Yemin ederim kiti var çözecek adam.
Arkanda.
Çözdü bile.
Çözüyor.
<laughs> Çözdü bile yemin ederim.
Bir susun ya.
Doğru diyor kanka, susma.
Allah Allah. Onu aldı bunu aldı bir susun.
Ne varmış onda?
Yokmuş oğlum mal. Ha. Tolga clutch player.
Side flash, side flash.
Atmayın.
At, atmadım atmadım.
Allah Allah.
Allah'ım.
Lan ben kör oldum. Kim attı bunu?
on iki canı var. Of. Oğlum smoklasanıza City.
Smoke yok benim.
Smoke mu var abi?
Hem ne su
on canı varsaydın.
Gösterme gösterme.
Saklan Enes.
Gösterme.
Abi gerizekalı adam ses duydu.
Saklan Enes.
Bekle geri zekalı sıkma.
Ya oğlum pinge baksana.
Kanka bir şey sorabilir miyim? Sen niye benim kafama sıktın orada?
Adama kaç vurdun söylesene bana.
Ben adama vurmadım. Sen niye bana sıktın orada? Adam duydu benim sesimi biliyorsun değil mi?
Kanka elim kaydı.
Sizden flash istemediği zaman flash atmayın.
Atmadım kanka bir şey.
Duydun. Coşkun duydun.
Lan ben mi atıyorum? Gerizekalı beni kör ettin.
Kim kaldı kanka Allah aşkına?
Ya.
Sen kaldın.
Asist, asist de Juesta yazıyordu. Neyse.
Sıkma da sıkma da.
Coşkun bak oraya bak oraya bak oraya. Ananın. Bomba attım buraya bak oraya.
Lan git git git.
Geldi.
B'ye girmek daha kolay bu arada ya.
Çıkıyorum şimdi ben.
Dur dur.
Ananın ağzımı flash yedim. Fight'ta var.
Smoke var mı?
Ben birbirimizi bloklamayalım.
Smoke yok mu smoke? Kofine bakıyorum.
Tamam abi.
Kofini vur, kofini vur.
C körüm.
Sen açıklaması.
Kör. Kofin var hala.
Kanka nasıl yiyorum buradan? Şaka mı ya?
Kanka canım bir.
Senin ananın.
Bıraktım arkayı, bıraktım arkayı.
Smoke yok mu smoke?
City City smoke.
Smoke yok mu? City gelecek. Bak burası gelecek.
Banana gelebilir.
Hayır sol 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 şarjör değişti. Sol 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 arka.
Dur dur dur.
Tolga solun solun.
Sakin ol, bağırma.
P doksan on.
O da orada mı?
Bu adam burada.
O da orada mı? Helal. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlarının namı.
Kanka.
<laughs>
Oğlum küfretmeyin kanka çocuklara ya. Sayılar az zaten.